Bıngıldak kafatasında iki bölgede çocukluk çağında karşımıza çıkar. Ön fontanel ve arka fontanel dediğimiz iki kısımdan oluşur. Arka fontanel yaklaşık 2-3 ay içerisinde kapanır. Ek bir hastalığımız yoksa tiroid fonksiyon bozukluğu gibi ve diğer hastalık, metabolik hastalıklar gibi. Ön fontanelde ortalama 18 ayda kapanır. Bundan öncesinde kapanması durumu genellikle patolojik değildir. Ancak yine de doktor takibinde ve kontrolünde olmak zorundadır. En sık yapılan hatalardan bir tanesi de D vitamininin erken kapandı bıngıldağım diye kesilmesidir. Ailelerin doktor takibine girmeden veya doktor görüşü almadan D vitaminini kesmeleridir. Bu durumlarda da devam etmek durumundayız. Bir zararı olmaz. Bir zararı olmadığı gibi devam etmemenin bir zararı olabilir. Bu nedenle bıngıldak konusunda erken kapanma veya işte kafa çevresinin küçüklüğü şeklindeki durumlarda biz mutlaka hekim görüşüne başvurmalıyız. Bu bizim için son derece sağlıklı olacaktır.